Canlı yayındayız. Fortnite canlı yayını. Evet, ne diyecektin Çınar?
Ne Başar?
Ne canlı yayına geldik, canlı yayına kaynara.
Nereye atlıyoruz?
Biliyorum.
Kaynara mı?
Canlı yayına başladık Çınar şimdi.
Kardeş canlı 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 diyoruz, canlı ya.
Kardeşim biliyorum.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
İki saattir soruyor. Abone olmayın dedin galiba Başar.
yüz yirmi iki e, evet abone olmayı ve like atmayı unutmayın. yüz yirmi iki abone oldu.
Ben abone olmayın diye duydum.
yüz yirmi iki abone olduk arkadaşlar.
Yine kesin abi.
E, gerçekten çok güzel. İnşallah yüz otuz olacağız. Hadi bakalım.
Olur.
Bol bol like bekliyorum sizden bu video için. Ayrıca Roblox videosu istiyorsanız da yorumlara istiyorum yazmayı unutmayın.
Başar, Roblox istiyorlarsa bana da söyleyebilirsin. Ben de Roblox oynuyorum.
Ve benim birkaç arkadaşım da oynuyor. Çınar da oynuyor
Ha.
Başar yayında izleyici var mı diye baksana.
arada. Var, şu an var. Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Hoş geldiniz efendim.
Pompalı buldum.
Ben de burada tarayarak adam öldürüyorum.
Bir saniyenizi ayırıp e, like atmayı unutmayın.
Başka yapacak bir şey yok.
Çınar.
Ne?
Adam adam uzaktan taramalıyla sıkıyor da.
Ah. Düştü.
Arkadaşı şurada tepede.
İçinden geçtim.
Ay yüz yetmiş üç oldum lan.
Bak bak bak.
Ya şeyim yok ya, gıcık oldum.
Vurdum. Lan oğlum niye kırdın altımı?
Düştü.
Oğlum altımı niye kırıyorsun?
Yanlışlıkla oldu.
Neyse dur.
Relax, relax.
Başar sanırım ben o izleyiciyi tanıyorum. Kim biliyor musun? Kim söyleyeyim mi?
Ne? Dur al. Sen.
Ben. <laughs>
<laughs>
Abi chat'i açsana, gözünü seveyim, chat'i aç.
Açık.
O kimdi abi?
Ben neden yazamıyorum?
<laughs>
Bilmiyorum, o senin kolsuzluğun.
Chat'i açsana.
Başar, Çınar. Şimdi sen katıldın ya, kendini duyuyor mu bari?
Ben neden yazamıyorum?
Oğlum biz nereden bilelim, o senin sorunun.
Açsana gözünü seveyim, chat'i aç. Açık.
Ya oğlum izleme izleme, yankı yapıyor.
Evet.
Bana bir tane atsanıza.
Ben şuraya gidiyorum. Ama lootlamışlar orayı.
Oğlum kalkan iksiri var, nimet içmiyorsun. Neredesin Çınar?
Ben de ben de elli zaten oğlum. Ben niye alayım?
Çınar atıyorum gel.
At. Eslenim.
İki kişi oldu. Evet hoş geldin öbür kişi.
Hangi?
Ben çıktım ki.
Tamam iki kişi oldu şimdi. Evet e,
Evet işte ben.
Sen çıktın ya Çınar.
kanalıma abone değilsen iki saniye ayırıp iki saniyeni ayırıp e, like atmayı unutma.
Uğurluluk geldi.
Kolay gelsin yazmışlar.
Oha mavi S M G.
Teşekkürler. E, ve like atmayı unutma dediğim gibi iki saniyecik sürüyor. Hatta daha bile azdır.
Yalnız canlı yayına like atabiliyorsan like atabiliyorsan atsın.
Oy.
Sen akşam Recep İvedik falan mı izledin Çınar?
Hayır. Var mıydı ki?
Ne bileyim.
Allah!
Oğlum ne oldu?
Belki vardır.
Allah'ım yarabbim.
Canım birden rahmetli oldu.
Allah'ım Çınar'cığım.
Canım birden rahmetli oldu.
Sen... Ay. Ya bu kırmızı evi tamamen lootlamışlar. Bir sargı beziyle medkit buldum.
Hepsini ben aldım Çınar.
Drop düştü, ben drop'a gidiyorum.
Nereye düştü? Aha.
Şuraya da düştü, şuraya da düştü.
Beyler yayını çeken benim. En güzelini Çınar alıyor, ikincisini de ben alıyorum.
Aynen. E, e, en iyi eğimi olan benim çünkü.
Ne?
Başar, yayını çeken sen olduğun için en iyisini senin alman gerekmiyor.
Hayır. Win almamız için en iyi.
Abi ben şuradaki drop'a mı gideyim? Şurada bir drop daha var, o ben oraya mı gitsem?
Onu başara sal, onu başara sal. Sen oraya... A
Başar gider mi?
Neredesin?
Mert sen git. Mert sen git.
Diğer bir yerde daha drop.
Ha beyler yüzlenelim yüzlenelim gel.
Gel.
Avuk çıktı.
Tam Çınar.
Yes, avuk.
Ben yüzlüyüm abi. Ben yüzlüyüm, ben şeye gidiyorum.
Tamam gel Çınar yüzlenelim.
Şuradaki drop'a. Ben şuradaki drop'a gidiyorum.
Gel.
Dur bekle, kırma. Ben yüzlenmeyeceğim abi. Ben yüzlenmeyeceğim. Dur, kır dediğimde kır, tamam mı? Kırma. Kırma, sakın kırma. Kırma. Dur şunu içeyim, kırma. Kırma, sakın kırma.
Tamam. İki kişi ben, beni izliyor.
Kır.
Ben şu anda şurada drop'u açmaya gittim.
Dur Mert. Bismillah diye aç.
Beş kişi. Oğlum dört kişi bizi izliyor oyunda oyunda.
Bismillah diye aç
Öldürdüklerimizden mi?
Bismillah.
Mert. Mert bismillah diye aç.
Abi bakın roket atar çıktı. Bu bir.
Ha, video krallığı selam demiş. Sağ ol kanka, sana
Abi
Bu çıktı.
da selam.
Çıktı.
Bismillah diye açmazsan böyle olur işte. Trambolini bana at.
<clears throat> Roket, roket atar beni.
Mert trambolini bana at.
Tamam.
Mayın atayım da belki adam adam falan gelir.
Mermisi bende. Başar gel. Sana mermisini atayım. Roketin.
Abi e, pompalı mermi var mı Mert?
Bakayım. Var.
At.
Al.
Tamam. Oha kaç tane var lan?
otuz yedi tane vardı, attım işte yarısını.
Ya pas atmayın.
Bende dokuz tane var.
Gel sana da.